Arkadaşlar merhabalar, ben Baran Özcan. Sizler de Baran Özcan'ın değerli kripto para yatırımcıları. Bir süredir video çekmiyordum. Twitter ve Telegram kanalımda daha aktiftim. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte detaylı bir şekilde Bitcoin'in ayı ve boğa arasındaki ikilemden hangi yöne temel ve teknik analiz olarak daha baskın olduğu, neden ayı sezonunun gelmeyeceği ve boğa piyasasına geçiş yapacağımızı detaylıca aktaracağım. Biliyorum çok fazla bilgi karmaşası var ve bu videoyu izledikten sonra derin bir nefes alacaksın. Sizlere hayal değil, tamamıyla geçmiş ve şu anda güncel olarak temel ve teknik analizler, detaylar paylaşacağım. Bu videoya da yorum atan bir kişiye U S D T vereceğim. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Lafı fazla uzatmayalım. Gelin, neden ayı sezonunun gelmesi mümkün değil? Neden sert bir yükseliş bekliyorum? Detaylarıyla gidelim. Şimdi arkadaşlar önce şuradan başlayalım. Bakın çok basit bir analiz yapacağım. Bu Ethereum ve Bitcoin için neden boğa kaçınılmaz? Geçmişe verilerle gidelim analizim benim. iki bin on yedi yılında Amerika'nın faiz oranı yüzde bir yirmi beşte bir elli idi. iki bin on yedinin nedeni arkadaşlar bizim iki bin on yedi yılında çok sert bir rally yaşamamızdı. iki bin yirmi bir yılında A B D faiz oranları yüzde sıfır ile yüzde sıfır yirmi beşti. Hatırlayın ki bir önceki boğa sezonumuzda iki bin yirmi bir yılında yapılmıştı. Güncel dönemde iki bin yirmi beş Fed faiz yüzde üç virgül yetmiş beş ile dört seviyelerinde. Bakın bir önceki boğadan dört kat, şuradakinden dört kat, ondan öncekinden de yaklaşık üç katlık bir fazla bir faiz oranımız var. Şimdi gelelim. Bu veriler eşittir. U S D D X Y yükselmesine, hala ciddi paranın baskı altında tutulduğunu, yatırımcıların paralarını faizde değerlendirdiği, yeni yatırımcı için ciddi bollaşmanın henüz gelmediğini gösterir. Bundan sonra yapılacak her faiz toplantısında indirimlere gidileceğini ve toplamı yüzde bir ila bir yirmi beş seviyelerine varan indirimlere ulaştığımızda, bakın bu şu demek, yine bir kamera açayım. Şimdiye kadar Fed iki faiz indirdi, yirmi beş yirmi beş toplamını elli. Yani bu şekilde toplayarak bir ila bir yirmi beşlere indiğinde ve her indirim yaptığında arka planda sıklaşmanın artık vazgeçileceği ve para basmanın başlayacağı, ki ufak bir miktarla başlangıcı yaptı. Para basılacağı ve para üzerindeki baskının sona ereceği, insanların faizden kurtulup artık yatırımcı mantığına geri döneceği sezondur arkadaşlar bu. Devam edelim. Daha fazla paranın baskılarak, basılarak yatırım alanlarının güçleneceği ve bu durumda da kriptonun ciddi bir şekilde ayrışacağını öngörüyorum. iki bin yirmi bir boğasını bitiren şey Fed'in ciddi faiz artış politikasıydı, unutmayın. Fed bu dönemde faiz indirimlerine giderken ve hala faizler çok ciddi seviyedeyken Bitcoin'de tekrardan on bin ila on beş bin dolar hedef vermek, Ethereum'u üç yüz beş yüz dolara düşüşünü beklemek sığ bir analiz olur. Bakın çok mantıksız olur, nedenleriyle anlatacağım. Faiz oranları bu haldeyken bile kripto çok güzel tepki gösterdi. Bitcoin dahil birçok major altcoin all time high yaptı. Peki faizler iki bin yirmi bir yılındaki oranlar gibi olsa ne olur? Düşünün.
Bunu gördüğümüzde tepelere ulaştığımız anlamına gelir. yüzde sıfır faiz oranı nerede? yüzde dört faiz oranı nerede? Bakın biz tekrardan zaten yüzde sıfır faiz beklentimiz yok. iki bin on yedi yılındaki gibi yüzde bir yirmi beş, bir elli, bir yetmiş beş, iki aralığına gelse bile bizlere yeter. Bakın iki dediğim seviyenin şu an iki kat üstündeyiz. üç yetmiş beş, dört seviyesindeyiz. Şimdi baktığımız zaman burada da yine bir kamera gireceğim. Bana direkt şunu diyeceksiniz. E iyi de Bitcoin hareketli ortalamada işte e, haftalık trendin altına girdi, ay sezonu geldi. İlk defa mı girdi? Evet abi ilk defa. Hayır, ilk defa falan girmedi kardeşim. Sen piyasaya yeni girdiğin ve takip ettiğin analizciler de yeni girdiği için sen öyle sanıyorsun. Gel onu da kanıtlayayım sana. Onu da daha önce paylaştım. Ardından genel bir analiz yapayım ki neden ay sezonunun mümkün olmadığını, neden boğa beklediğimizi daha iyi anlayın. Konuşmayla bu işler olmuyor, verilerle ilerlememiz lazım. Şimdi bakın şurada bir grafik var, görüyor musunuz? E bunun altına inmiş. Şuradaki analiz. Şu sarı çubuğa bakın. Bunun altına inmiş. Bundan sonra Bitcoin ay sezonuna giriyormuş. O zaman biz oturalım. Sadece bu sarı çizgiye bakarak alım satım yapalım. Bunun altına indiğinde satalım. Bunun üstüne çıktığında biz geri mal almaya başlayalım. Böyle bir analiz olabilir mi? Sadece buna dayalı bir sistem olabilir mi? Bu arada Orhan Kut'un görselini açıyorum ama onun üzerinden yorumluyorum. O adamın bir alakası yok durumla da. Şimdi gelin bunun da detaylı analizine bakalım. Gelelim herkesin ağzında olan haftalık grafikte M altı, hatta bunu bırakın abi bir kenara. Direkt şöyle gidelim, hiç uğraşmayalım. Bakın zaten açık benim burada grafiklerim. Görmüş olduğunuz üzere ben haftalıktayım değil mi? Buradaki de haftalık grafik. Şöyle bakıyoruz bir week. Ben de haftalık grafikteyim. Şimdi şu kırmızıya çift tıklayalım. Bu kırmızı ne abi? elli günlük hareketli ortalama değil mi? E buradaki görsele bir bakalım abi. Ne demiş? elli günlük hareketli ortalama. Şimdi biz onu bir bulalım. Şurada kırmızıya biz bir gelelim. Bakın şu kırmızı bizim elli günlük hareketli ortalamamız. Daha önce neredeymiş? Ne olmuş bakalım arkadaşlar. Şuradaki boğa sezon öncesine baktığımız zaman bakın. Şurada inmemiş mi? Burada bunun altında değil mi arkadaşlar? Şu tarafta görüyorsunuz. Şuralarda altın inme yok mu? Hadi şunu bir kenara bırakalım. Bura başlangıç noktası. Bakın buradan yukarı doğru çıkıyor. E şurada aşağı iniyor. Gelin yine haftalıkta bunları tek tek kontrol edelim. Mumlarla gidelim. Bakın birinci hafta şu değil mi? Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz hafta boyunca şu çizgi tam olarak bunun altında kapatmamış mı? dokuz hafta. dokuz kere yedi ne yapar? altmış üç. altmış üç gün, ortalama altmış gün diyelim. altmış üç gün diyelim. Şurada altmış üç günlük bir altın inme var mı? Var. E o zaman biz burada bunu satmış olsaydık. Sonra tekrardan gidip şuralardan mı almamız gerekiyordu? <clears throat> Yani bu tarihte ilk defa mı bunun altına satmış? Bundan sonra yükseliş olmamış mı? Olmuş. Gelin bakalım. Tarihe bakalım. Burada tarih ne abi? iki bin yirmi Mayıs. Şuradaki düşüşü hatırlıyor musun? Covid düşüşü. Şu Covid düşüşü, Mart düşüşü. Bunun bence şuradakinden hiçbir farkı yok. Onu net bir şekilde söyleyeyim size. Şuradakiyle şunun hiçbir farkı yok.
Bakın buradan sonra ne oluyor? Bitcoin. elli günlük hareket ortalamada haftalıkta altına indi. O zaman buradan sonra Bitcoin'in ayıya girmesi lazımdı. E, ay altmış günlük ay sezonu mu olur? Öyle bir sezon tarihte ay, ay sezonu dediğimiz şey altmış günlük bir şey değil zaten. Minimum iki yıl sürer. iki bin yirmi birden sonra girdiğimiz ve hala altcoin'lerde yer alan şey ay sezonu. Şimdi bakalım arkadaşım buraya. Ardından bunun üzerine çıkıyor mu? Çıkıyor. Şimdi senin analizine göre ilerliyorum. Bu, bu düşüncede olanların üzerine. Şimdi diyelim ki biz Bitcoin'i on bin dolardan aldık. Tamam mı? Sonra bunun altına indi. sekiz bin dolardan sattık. Dedi ki bu bunun altına indi. Ay sezonu geliyor. Şimdi sekizden satıp beş yüzden almamız lazım değil mi? Ay geldiğinde bu kadar bir düşüş bekliyoruz. Tamam. altmış gün boyunca mal almadık. Mal geri bunun üzerine çıktı. Ben nereden alacağım malı? Mantıken ne yapmam lazım? Şimdi buralara çıktığında da bu sefer diyecek ki insanlar, satan hep onu der. Ya bu aldı ama bunu tekrar altına düşecek. İşte bu dead cat bilmem ne. Onun üzerine çıkıyor, geri altına inecek diyecek. Çünkü psikoloji budur. Adam almayacak. E almadıkça gidecek. E gittikçe alacak adam. Oradan satan adam geri gidip buradan altmış beşten alıyor. Görmedik mi bunu iki bin yirmi birde? Gördük. E şuradaki ne? Şunun ne farkı var? Şunun ne farkı var? Daha bak kaç haftadır bunun altında? Hadi bunu sayıyorum. bir, iki, üç, dört. dört haftadır. E şurada dokuz hafta altına indi. Öldük mü bittik mi? Hayır, ardından çok sert bir yükseliş geldi. Bazen acaba insanlar şunu yaptırıyor olabilir mi market maker'lar? Ya bu insanlar elli günlük hareketli ortalamanın altına indiğinde artık alışmış basma kalıp bir düşünce var. Hareketli ortalamanın altına indiğinde ayı sezonu, üstüne çıktığında boğa sezonu düşüncesini insanlara empoze ettiği için biz bunun altına indirelim, bütün malları sattıralım düşüncesi olmamış mıdır? Olmadıysa burada niye yaptılar bunu? Bakın ne olduysa film buradan sonra koptu. Bak bu düşüşü yaşadı kripto. Bunun öncesinde ciddi düşmedi mi? Düştü. E gelin onu da göstereyim sizlere. Bitcoin iki bin on dokuz Haziran'da on dört bin dolardan hop ne yaptı? yüzde elli düştü arkadaşlar. Kasım ayında bakın. Arada çok bir fark da yok. Haziran Kasım. dört beş aylık bir dilim. yüzde elli düştü. Sonra sadece tek Mart'lık bir düşüşü zaten yüzde altmış beşti. E Covid döneminde hepimiz batmış bitmiş diyorduk. Ne oldu ardından? Tarihin en yüksek zirvelerine ulaştı Bitcoin. Aynı şekilde Ethereum'da bütün altcoin'lerde. iki bin yirmi bir yılında all time high sergiledi. üç beş altcoin içinde X R P gibi, Neo, Neon gibi projeler dışında. Neo, Neon, Neon mu, Neo muydu her neyse gibi. E şimdi yine aynı senaryo var burada. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar bazı şeyleri kaçırıyoruz biz. Bakın şuradakiyle şuradaki yapıyla şuradaki yapı benzer değil. Yine aynı şekilde şuradakiyle şuradaki yapı benzer değil. Dediğim gibi market maker'lar artık basma kalıp düşüncelere hakim olduğumuzu bildiği için belli periyotlarla malı yükseltmeden önce son kez elden alıyor. Ben bunu bu şekilde yorumluyorum. Ha, sen kendi analizine güvenirsin, satarsın, yapacak bir şey yok. Ben kendi analizime güvendiğim için malımı satmıyorum. Üstüne elime para geçtikçe mala ekleme yapıyorum. Bu kadar basit. Finalde herkesin kazanmasını isterim ama mümkün değil. Herkesin kazandığı bir yatırım alanı da zaten ortada yok. E baktığımız zaman şimdi burada zaten şunu yaşamış olsak biz. Şurada soluksuz düştü Bitcoin. Değer kaybına bakalım. Ortalama trendin oraya çıkana kadar yüzde yetmiş düştü. E buradaki şu trend altına bakalım. yüzde yirmi birlik bir iğne var. E burada patır patır her hafta aşağı inmişti. Hiç fiil, bir fiil aşağı inme var. Bakın bir fiil aşağı inme var. E burada öyle bir durum yok.
Üstüne baktığın zaman dört kırmızı bir yeşil yakıyor. Yeşil, dört kırmızı bir yeşil. E nasıl oluyor? Buradan da tekrardan dip seviyesine yüzde on dokuz yükseliyor. Ayı sezonunda nasıl mümkün oluyor arkadaşlar? Bakın bir de bunu şu şekilde yorumlayalım. Analizler her zaman şu şekilde bakmanız lazım. Burada ne senin çizdiğin teknik analizdeki çizgiye ne de benim çizdiğim teknik analizdeki çizgiye göre para kazanamayız. Öncelikle yatırımın temelini inmemiz lazım. Psikolojisini incelememiz lazım. Bakın dostlar, bir varlığın parasının artması için şurada neyle örnekleyebilirim sizi? Şurada bir su buldum. Şöyle yapalım. Bakın, iki tane yatırım alanı var. Diyelim ki şunun kripto olduğunu, bunun altın olduğunu düşünelim. Bunu değerleyen şey nedir? İnsan değil mi? Biz olmasak bunlar değerlenir mi? Hayvanın altında ne işi var? Ya da Bitcoin'in hayvanın ne işi var? Bunlarla insanın işi var değil mi? E altın milyonlarca yıldır, hatta milyarlarca yıldır toprağın altında. İnsanlık artık altını bulduktan, işlemeye başladıktan sonra, hani Tunç devri, Bakır devri, bilmem ne devirleri var ya. Hani insandan sonra değerlenmeye başlıyor değil mi? O zaman insan bunu nasıl değerliyor? Yatırım yaparak, satın alarak. Ben bu şişeye yatırım yapıyorum. Bunu içmek için bile yatırım yapıyorum. Bakın ben buna para veriyorum. yirmi T L para verip bunu alıyorum, içiyorum. Bu bir yatırım alanıdır. Baktığın zaman ben bunu alabilmem için neye ihtiyacım var? Paraya ihtiyacım var. Şimdi gelelim olayın temel konusuna. Şimdi bana diyorsunuz ki boğa yok, ayı geldi ve bundan sonra boğa gelmeyecek diyorsunuz. Ben bunu şu şekilde çürütmek istiyorum sizlere. Mantık çerçevesinde tartışalım. Siz de mantık çerçevesinde düşünün. Diğer analizciler neye göre ayı diyor? Tek bir analize göre mi? Bunları bir kıyas edin. Şimdi arkadaşlar bir şeye yükselebilmesi için ne demiştik? Benim çizdiğim çizgi veya senin çizdiğin çizgiye göre değil. İnsana, yani yatırıma göre değerleniyor değil mi? Şimdi bakalım. Arkadaşlar biz hangi yıldayız? iki bin yirmi beş. En son bu ay ne zaman yaşadık? iki bin yirmi bir yılında. iki bin yirmi bir yılındaki faiz oranlarıyla şimdiki faiz oranları bir mi? Hayır. İkinci bir soru. Şimdi birinci hayır değil mi? Herkes tarafından evet. Şu an yüzde dörttü, iki bin yirmi birde yüzde sıfırdı. Bakın ben yüzde sıfır beklemiyorum. Öyle bir düşüncem yok benim. Belki de tarih boyunca bir daha yüzde sıfıra gelmeyecek Amerika'nın faizi. İlgilenmiyorum da yüzde sıfır olup olmamasıyla. Ama yüzde dört olup olmamasıyla ilgileniyorum. Doğrudan yatırımımı etkiliyor. yüzde dört yerine yüzde iki olsa sizce bu aynı kalır mı? Nasıl kalır ya abi, nasıl kalıyor? Şöyle bakalım o zaman. Direkt olaya ben şöyle bakayım. Bakın bu dolar D X Y. Gelin bunu da bir inceleyelim. Dolar D X Y doksan sekiz nokta seksen yedi seviyesinde. bir. B T C dominans. Şu iki. Yine aynı şekilde Ethereum B T C. Şu üç. Şimdi bu veriler üzerinden sizlere her şeyi anlatacağım. Şunları bir full ekran alalım. Bu dolar D X Y. Dolar D X Y ile haftalık grafiği alıyorum. iki bin yirmi biri buluyorum. iki bin yirmi bir nerede? Buralarda. Nereden çökmeye başlıyor? yüz üç seviyesinden seksen dokuz seviyelerine iniyor. yüz üçten seksen dokuza ortalama düşüşüne kadar yüzde on üç. Bu çok ciddi bir düşüş. Bu ne demek biliyor musunuz? Paranın sıklaşıp sıklaşmadığını gösteren bir tablo bu. Şimdi para sıklaşması varken, faiz oranları yüksekken, insanlarda para yokken, mevcut parayı da faize verirken Bunun yatırıma şu an dönüşmeyeceğini bildiğin halde kısa bir sürede F E D zaten artık yeşil ışık yaktı, faiz indirmeye başlıyor. Bu politikadan vazgeçtiğini biliyorken, paranın piyasaya yeniden döneceğini sen de tahmin ediyorken nasıl oluyor da ayı sezonu bekliyorsun? Benim kafam bunu anlamıyor. Yani hangi çerçevede değerlendiriyorsunuz? Hangi birimi ele alıyorsunuz ben bilmiyorum. Şimdi dolar D X Y doksan dokuz seviyesindeyken sen bana zaten ayı sezonu geliyor diyemezsin. Bak aşure ayı sezonuydu. yüz on beş seviyesine çıkarken ki şey ayı sezonuydu zaten. Ya bu mal zaten dibi görmedi bir. Bunun dibi arkadaşlar bakın buralar. seksen sekiz seksen beş seviyeleri. Bu zaten hala oldukça uzak bir seviyede buralardan. Gel ona da bakalım. Ortalama yüzde on daha yukarıda şu an. Bunun daha bir yüzde on düşmesini bekliyoruz bir. E baktığın zaman Bitcoin dominans hala altmış seviyelerinde. Bitcoin dominansta biz kırkı gördük mü? kırk beşi gördük mü? E bu trendin altında hala. Ayı sezonu diyorsunuz. O kadar Bitcoin düşüş yaşıyor. İnsanlar altcoin'lerden çıkıp Bitcoin'e giriyor. Ama ne hassa Bitcoin dominans o halde bile trendin üzerine gelemiyor. Demek ki yıkılmaya mecbur artık. E bunda bile hala beklediğimiz seviyeler gelmemişken kırk seviyelerinden oldukça uzakken şu an elli dokuz elli seviyesinde. Nasıl oluyor da daha bir boğa gelmemişken ayı sezonuna geri dönebiliyoruz? Bakın hiçbir teknik temel analiz bunu açıklayamaz. Ayı sezonuna dönüşümüzü. E şimdi baktığımız zaman arkadaşlar adam bana diyor ki işte Bitcoin, Ethereum diyor bilmem nereden bilmem nereye çıktı. Nasıl boğa yaşamadı? Arkadaşım sen sadece Ethereum'un fiyatına göre all time high yapıp yapmasıyla boğa sezonu bekliyorsan zaten senin analizinde sorun var. Ya Ethereum Bitcoin karşısında ne kadar değerlenmiş? Bak bakayım. Değerlenmemiş, üstüne değer kaybetmiş. E bu mal değerlenmeden altcoin'ler değerlenmeyeceği için altcoin'ler hala zaten en dip seviyelerindeyken sen kaldırıp daha buradan ayı sezonu bekliyorum diyemezsin. Zaten bütün veriler ayı sezonunda gibi. Baktığın zaman bu mal zaten yükselmemiş. Bakın yüksel, dolar D X'e düşmemiş. Bitcoin dominans düşmemiş. Ethereum Bitcoin yükselmemiş. Amerika Fed faizleri hala oldukça yüksek seviyelerde, beklediğimiz seviye düşmemiş. Sıklaşma politikası hala devam edip yatırımcılar parasını faizde değerlendirirken sen buradan bir dört yıl daha ayı bekliyorum diyorsun. Mümkün değil. Bak emeğine yazık. Mümkün değil. E şimdi baktığın zaman bu mal bile yükselmemiş. Ne gitmiş bu şimdi? Ethereum all time high yapmış olabilir. Ama Ethereum Bitcoin karşısında ne kadar değer kazanmış? Bitcoin o kadar çok yükseldi ki. Bak Bitcoin boğa yaşadı. Hala boğada. Onda hemfikirim. Ama onun dışında X R P de boğa iyi gördü. B N B de gördü. Solana da gördü. üç beş tanesi istisnadır arkadaşlar. Biz marketin geneline bakmak zorundayız. üç beş tane coin'le gidecek bir şey değil çünkü bu. Kripto üç beş projeden büyüktür. Kripto Bitcoin'den de büyüktür. Baktığın zaman. Ne köklü projeler var yani.
E ona bakılırsa Ethereum'da binlerce, milyonlarca yatırımcı çekti kripto sektörüne. Hala da çekmeye devam ediyor. Büyüklük küçüklük tartışılabilecek bir özne. Bu sebepten dolayı arkadaşlar hala veriler pozitife yeni dönüyorken, Amerika faizi indirmeye başlamışken ve faiz güncel değerde yüzde dört iken, bakın burada faiz indirme yerine arttırma olsa söylediğine katılıyorum. Faiz arttırmış olsa hala arttırmaya devam etse yüzde dörtten dört yirmi beş ya da dört elliye çıkartacak olsa dolar D X Y artacak. E kriptoya olan ilgi azalacak. Ay sezonu beklemen mantıklı. Ama F E D bir taraftan faiz indirmeye başlamış. İki toplantıda yirmi beş baz puan indirmiş. İndirmeye devam ediyor. Hala oldukça yüksek seyirlerde. üç dört F E D faiz toplantısına daha ihtiyacımız varken. Şimdi sen kaldırıp buradan bir de ay sezonu dersen doğru bir analiz olmaz. Şimdi gelin Bitcoin'in analizine bakalım. Detaylarıyla anlatmak istiyorum ki kafanız karışmasın. Anlıyorum her şey çok düştü. Anlıyorum bazı şeyler sizler umutsuz edebiliyor ama bu ayı sezonuna geri döndüğümüz anlamına gelmiyor. Aradaki ince çizgiye de buradan bakabilirsiniz. Şurada mevcut bir analizimiz var mıydı? Şöyle bir bakalım. Bakın arkadaşlar çok basit net. Zaten piyasa, bakın piyasanın ciddi bir şekilde artık yeniden FOMO'ya kapılabilmesi için şu herkesin kafasına taktığı elli günlük hareket ortalama var ya. Orada yeniden bir pazar kapatmamız lazım. O da nereye geliyor? yüz iki bin sekiz yüz elli dolara. Bu da buradan Bitcoin'in yaklaşık bir yüzde dokuz otuz dört, hadi yuvarla yüzde on yükseliş yapması demek. İnsanlar zaten tekrardan elli günlük hareketli ortalamanın üzerine çıktığında bir FOMO'ya girecek. Ama bakın şu son şuradaki mum, dünden bugüne gelen yüzde on ikilik mum, Fed'in zaten pozitif açıklamalarından kaynaklı. Bakın öldü bitti dediğimiz Bitcoin'de bile hafif pozitif bir haber yüzde on iki yükseltiyor. E faizler şu anda yüzde bir elli, bir yetmiş beş ya da iki olduğunu düşün. Durum nerelere gelir? Bunu tahmin etmek çok da zor değil ya. yüz altmış binden yüz seksen bin dolar Bitcoin'de. Ethereum'da da sekiz ila, sekiz ila on bin dolar. Ki Ethereum daha gidecek yeri var. Finalde de daha önce söylediğim gibi sıfır nokta sıfır on Ethereum Bitcoin. Eğer Bitcoin yüz altmış ise Ethereum on altı bin dolar. Bitcoin iki yüz ise Ethereum yirmi bin dolar. Hala altcoin'lerde bir boğa görmemişken şu anda ay sezonunu düşünmek çok makul bir şey değil. Bakın çok makul bir analiz olmaz. Ben buradan size şunu da çıkarırım o zaman. Al ben sana şunu çizeyim o zaman. Eğer teknikle gidiyorsa. E bu mal bunu yapamayacak bir potansiyelde mi? E şuradan kaldırıp bunu buraya atması çok zor mu? Estetik çizmedim, çok takılmayın öyle şeylere. Şu an onunla uğraşmayayım. E ben de o zaman sana bunu çizeyim. E belki W formasyonda gitti diyeyim. E ki baktığın zaman aslında bunu da şuradaki temellere yakın. Şuraya bak. Bak yakın bir teyit. Veya şunun gövdesinden al, iğneleri sayma.
Gibi. E buradan bir W formasyonuyla o zaman ben Bitcoin'de tekrardan yüz yirmi sekiz diyelim ki mümkün bu arada, yüz yirmi sekiz bin dolar Bitcoin için yine de zor bir rakam değil. Ve şimdi gelelim arkadaşlar. Bu ayı çürüttüğümüzü düşünüyorum. İçinizi de ben teknik ve temel geçmiş verilerle doldurduğumu mantıklı bir şekilde düşünüyorum. İçiniz artık boş değil bence. Şimdi gelelim boğanın aşamalarına. Bakın çok samimi net bir analiz yapmak istiyorum. Fed'in şuna bir bakalım. Fed faiz görüntülenme. Bakalım bu yıl kaç tane var, öbür yıl kaç tane var. Buna göre neler yapabiliriz? Şimdi arkadaşlar bir hafta sonra, haftaya bugün bir tane Fed'in faiz toplantısı var. Yılın son faiz toplantısı değil mi? Hemfikir miyiz? Evet. O ayın onunda. Bugün ayın kaçı? üçü. Tam bir hafta sonra. Abi şunu bir kapatalım. Ocak'ta ayın yirmi altısında bir tane daha var. Şimdi diyelim ki buradan yirmi beş baz puan aldık. Ben ayın onunda da bu arada hatta elli baz puan da gelebilir. Terse yatırabilirler ama minimum yirmi beş baz puan bekliyorum. Şimdi buradan yirmi beş baz puana gelirsek ki zaten yüzde seksen üç virgül sekizde yirmi beş baz puan bekliyor. Ayın yirmi altısına bakacak olursak ben ayın yirmi altısında da bekliyorum. Şimdi üç elli üç yetmiş beşe düştü. Bu da neye düşecek ardından? üç yirmi beşte üç elliye düşecek. Şura üç yirmi beş olacak, şura üç elli olacak. Sonra bir sonrakinde de bakın. Şurada da muhtemelen, hatta şurada muhtemelen elli baza da gelebilir. Bakın şurada elli baz olma ihtimali çok yüksek. Hatta yüzde otuz biri şu an fiyatlıyor elli bazı. Sabit kalma veya arttırma gibi bir durum söz konusu değil. Temennimiz ayın onunda elli baz ama çok mümkün değil. elli bazla başla çok güzel olur. Ardından şurada da indirse zaten şu periyotta bakın. Şu iki periyotta hareketin geleceğini düşünüyorum. Ben kendi şahsi analizime göre de temel analizde bir sorun çıkmazsa yeni yıl itibariyle özellikle ayın yirmi altısı, ben hatta şunu söyleyeyim. Tarihte her zaman bunu gördüm ben. Benim doğum günüm ocağın on üçünde. Ya on ikisinde film başlıyor, ya on üçünde başlıyor, ya on dördünde. Ben hayatım boyunca tam gün doğum günü partisi yaptığımı hatırlamıyorum. Piyasa yükselsin de ben parti pasta da kesmek istemiyorum. Ben para harcamak istiyorum, para kazanmak istiyorum. O döneme geçelim, onlar mevzu değil. Yani aktarmak istediğim şey şu. Hep Ocak'ta film başladı. Sağlam filmler Ocak'ta başladı. Eylül'de de her sezon düşüş oldu ki bu Eylül'de de bizi yanıltmadı. Ocak ayı itibariyle hareketin başlayacağını. Bak Ocak'ta başlayan. Şubat bir, Mart, Nisan, Mayıs dört aylık beş aylık bir dilimde ben ciddi hareketlerin geleceğini, hatta gün gelecek ki sabah kalktığında bir anda ciddi maliyetin, maliyet beklediğin projenin sabah kalktığında maliyetine geldiğini, bir gün sonra ise kalktığında iki x, üç x kazandığın günleri bu videoyu unutma. Özellikle bu dediğimi kesit olarak al. Vakti geldiğinde haklıymışsın diyeceksin, göreceksin. Adam diyor ki üç x, beş x diyor maliyetim var diyor. Ve üç x, beş x ne, ne ki ya? Ne arkadaşım, bunu büyütmeyin ya. Al bir yerden örnek vereyim ya. Şimdi kaldırıp sen bana bir yerinde üç x, beş x işte bilmem ne şeyim var diyorsun da üç x beş x bir şey değil ki. Bir mevzu değil yani üç x beş x. Şimdi baktığın zaman ben utanırım şahsen. Şöyle bir analiz yapayım. Çıkayım buradan. Ya ne işte fiyat seksen sekiz sent. Gel abi şunu biraz daha büyüt. Şuradan neymiş efendim? Şuraya çıkalım mesela. Şuradan bir çizgi çizmişim. Hatta biraz daha gidelim. Şuradan bir yerin elli sent olması benim için bir başarı değil. Burada beş x yapmış oluyor. Bir başarı değil ama.
Bir başarı değil. Piyasa topladıktan sonra zaten bunların böyle harekete kümülatif bir şekilde geçmesi çok uzak bir seçenek değil. Yani elindeki altcoin'de beş x, on x bilmem ne maliyet. Arkadaşlar bunlar kolay tolere edilebilecek şeyler. Bunu sezonu hiç yaşamadığınız için bilmiyorsunuz. Bakın ben major coinlerde bile. Bakın major ilk onda yirmide coinlerde bile sabah kalktığımda iki x yaptığım günleri hatırlıyorum. Yani bu sektör böyle bir sektör. Kaybı da yüksek, kazancı da yüksek. O yüzden müsterih olun. Bakın müsterih olun. Ya da olmayın. Kendi kararınız. Ama buna inanın. Bakın bunu bitirdik. Bunu sonra konuşacağız. Bu geldiği zaman ben bayraklar asacağım zaten. Ay geldi, hoş geldi diye. Ama şu an gerçekten bunu bekliyoruz. Bak detaylıca anlattım. Kaç dakika olmuş? yirmi iki dakika boyunca anlattım. Geçmiş verileri, güncel verileri, mevcut faiz politikalarını, dolar D X Y'yi, Bitcoin dominansı, Ethereum Bitcoin'i. Bakın ayı bekliyorum diyenin bile gerçekten ayı olan inancı yok. Bak yok, adam gerçekten bunları düşündüğünde ya ben geçen biriyle konuştum, ay sezonu bekliyordu. Böyle böyle anlattım. Ya acaba haklı olabilir misin demeye başladı. Ya doğru söylüyorsun diyor adam. E abi sen neye göre ay bekliyorum diyorsun o zaman? Ha bırak, fenomenlerin ay sezonu bekliyorum demesi daha iyi bir şey. Herkes ay konuştuğunda boğa gelir. O ayrı bir mesele de. Çaktırmayın, biz de ayıcıyız diye. Yükseliş gelsin de kimin ne dediğinin hiç önemi yok. Biz para kazandıktan sonra mevzuat gerisi boş. Şu an bence Bitcoin toparlanmaya doğru geçiyor. Şöyle bir bunu da ne yaptık? Yanlışlıkla başka ekrana geçmişiz. dört saatlik grafiğe de baktığımız zaman arkadaşlar bence güzel bir şekilde hareketini yapıyor. Şurada bir doksan altıda direnci var. Ardından yüz iki bin sekiz yüz elli dört direnci. Ardından arkadaşlar sırasıyla yüz yedi, yüz on altı, yüz yirmi dört, yüz yirmi altı yeni all time high. Ben Bitcoin'de de yeni all time high'ı bekliyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ee, buraya kadar da video. Hoşça kalın, dostça kalın. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.